Söz Bursalılarda programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bu hafta Bursalı vatandaşlara Bursa'ya has üç kelime söyler misiniz diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar Söz Bursalılarda.
O yarın kaşları keman olmuş, o yarın kaşları. Bir omuzdan bir omuza saçları, bir omuzdan bir omuza saçları, o benim esmer güzel yarimle kol kala gezelim.
Bursa yeşil olmasıyla ünlü. Ee, Uludağ ünlü.
Evet.
De her yeri deniz.
Her yeri.
Evet. Üç tarafı deniz Bursa'nın.
Vallahi Bursa'nın bir babası var meşhur.
Evet.
Heykele çıkmak.
Evet.
Başka ne vardı?
Çok güzel bu arada.
<laughs> Evet. Heykele çıkmak bir baba iki.
Evet.
Aa, üçüncü. Vallahi cantığımız var, tahinli pidemiz var. <laughs> Evet.
Seviyor musunuz peki cantık?
Evet, severiz. <laughs>
İskender, sonra hurma tatlısı.
Şeftali, İskender, Uludağ.
Evet. Evet.
Dibinde, hali döşeli dibinde.
Bursa'ya has üç kelime.
Pideli köfte.
Evet.
Uludağ.
Evet.
E, hamam.
<laughs> Tamam, evet. Peki Uludağ'dan önce e, çıktınız, misafirlerinizi de götürdüğünüz oldu mu hiç?
Oldu.
Peki sizce Bursa'ya has üç kelime nedir?
Ee, <laughs> İskender, e, başka heykel, bir de çarşı diyeyim.
Bursalı mısınız?
Yok, Bursalı değilim.
Nereden geldiniz?
Ben Siirtliyim, Siirt'ten geliyorum aynen. Tabii tabii aynen, büyüm, büyüme hep Bursa.
Peki sizce?
Ama söylediler şimdi, ne kaldı ki? Ne? Ha, kestane, şeftali, İnegöl köfte.
Şeftali, İnegöl köfte.
Bak kopya aldım.
İskender.
Evet.
Şeftali.
Evet. Hadi bir tane daha. Hadi geliyor, çok güzel yapmadın. Bursa'ya has meşhur olan neleri var?
Osman Gazi.
Evet, çok iyiydi.
İskender.
Evet.
Şeftali.
Evet.
Ee, bir de ee, Cumalı Kızık.
Evet.
Mudanya deniz, Uludağ yeşil, aa, şeftali rengi diyeyim. <laughs>